Göremedim seni geçenlerde.
Bayağı oldu, bayağı oldu.
Evet.
Hoş bulduk.
Siz ama genelde galalarda falan görüyoruz bu aralar çok. Biz de gündüz gelmediğimiz için öyle. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi. Teşekkürler.
Merhabalar.
Siz nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler. Çok güzel bir görüntü. Yüzler gülüyor, onu söylüyordum. Çok
They look happy, they are saying.
<laughs> Indeed.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
hava da güzel.
Hava da güzel.
Herhalde bir yürüyüşe çıkalım dediniz.
Yürüyüşe çıkalım. Evet, biraz dolaşmaya çıkalım dedik.
Gündeminizi merak ediyoruz. Bu aralar neler yapıyorsunuz?
Gündemimiz Hatıran Yeter. Çok az kaldı. 16'sında vizyona gireceğiz.
Evet.
Biraz onun böyle hem heyecanı var, hem biz de daha film izlemedik ekipçe. Birazcık ona hazırlanıyoruz. Psikolojik ve aslında şey olarak yani çok uzun zaman oldu izlemedik. Çok böyle büyük bir merakla çok emek verdiğimiz bir iş. Onu izlemek için heyecanlıyım.
Bayağıdır bir projede yer almıyordunuz. Burada sizi çeken ne oldu? Ne oldu da kabul ettiniz?
Yerim gerekirse değerlendirmek için.
Burada aslında bir ailenin 50 yıllık hikayesini işliyor bizim filmimiz ve işitme engelli sağır bir bireyin annesini oynuyorum ama benim rolüm yani benim 20 yaşımda var, 30 yaşımda var, 40 yaşımda var, 50 yaşımda var, 60 yaşımda var, babaanne olarak bitiriyorum.
Oo.
Dolayısıyla bir kadın oyuncunun başına gelebilecek en şanslı durumlardan biriydi.
Bayağı kariyerin hepsini sığdırmışsınız siz bir <laughs> projeye.
Tabii ya, bir hayatta topladığım ne varsa onu Zehra'nın hikayesine entegre ederek oynama şansım oldu. O yüzden çok özel benim için.
Peki gerçek hayatta 60 yaşındaki size buradan söylemek istediğiniz şeyler var mıdır? Hiç böyle düşündünüz mü? Ya da 20 sene öncesine şu an neler söylerdiniz?
Ah, 60. Yani bu çok Aşk Tesadüfleri Sever'de biz filmi çekerken Ömer Hoca çok konuşmuştuk o zaman bunu.
Evet.
Benim doğduğum apartmanı bulmuştu. Ben orada hep balkonda küçük Belçim'i görüyordum. Şimdi sen diyorsun ki bu sefer geleceğe git.
Evet.
Hiçbir şey öyle düşündüğün kadar korkunç değilmiş. Yaşamak çok güzel bir deneyimmiş. İyi ki yaşadın, iyi ki yaşamaya devam edeceksin. Ama topluma verebileceğin ne varsa vermeye devam ederek yaşamaya da devam. 60 yaş fena bir yaş değil ya. Artık 60 yaş çok büyük de bir yaş değil zaten.
Evet değil. Büyük korkularınız mı vardı bugüne kadar? Öyle bir şey söylediniz ki ben öyle bir algıya kapıldım.
Yok, yani hani bazen bence çok ciddiye alıyoruz. Ciddiye almakta da haklıyız. Bir sürü şeyle uğraşmak zorundayız. Şimdi başa çıkmaya çalıştığımız ekonomik kriz, bir yandan bir sürü dünyada iklimle ilgili garip çelişkiler, durumlar alışmaya çalışıyoruz. Bütün bunları la başa çıkmak adına aslında bazen özellikle bütün anneler de öyledir eminim, aileler, ebeveynler tabii ki biraz endişe olabiliyor.
Çok mutlu gördüm sizi. Bilmiyorum.
Evet. Çok...
Böyle bir evliliği <laughs>
Alfredo, do you want to join me?
<laughs> I'm not the star.
artık bizde proje gibi oldu evlilikte.
I'm giving you the <laughs> please. It's not me.
What would you like to say? How do you feel? Ona Türkiye'yi nasıl, how do you find Turkey? I will interview with you.
Turkey's fantastic.
Tamam peki.
Oh, okay. Turkey's fantastic. And I love Turkey.
Çalıştırıyor musunuz Türkçe bu arada?
Do you know a little bit of Turkish?
I know a little bit of Turkish, but it's a difficult language. My Italian and my French is a bit better.
İtalyancam ve Fransızcam daha iyi ama Türkçe biraz zor bir dil diyor.
Zor buluyor musunuz Türkçe? Hiç bildiği size seslendiği özel bir şey.
But I love the food. I love the food in Turkey.
Yemekler
Yemekler.
<laughs> Mwah.
inanılmaz güzel diyor.
Acaba o bir hikayesi beyefendinin daha kolay telaffuz etmesi için mi çıktı?
Yok, this is so funny. Why I call myself B? You are also part of it now.
<laughs> It's a nickname. It's
Sadece kısaltma.
Kısa nickname.
Evet, sadece.
Ha, oradan çıktı herhalde yola.
my in
Oradan değil aslında, ondan önceden beri de ya bizim ülkede de öyle kimse, benim ismim ne?
Evet.
Söyle bir.
Belçim.
Helal olsun. <laughs> Genelde ama bazen Belçin, Belçin, ben de hiç çaktırmıyorum.
Aa, ben Belçin, aa.
Bazen öyle öyle sesleniyorlar. Madem öyle bir B de gitsin yani. Ne önemi var ayrıntıların? O da bir ayrıntı bazen.
Bir resmiyete döker misiniz diye düşünüyorum. <laughs>
Would you like to make it?
Burada bir diz çöküp belki beyefendi. <laughs>
<laughs> Would you like to get this into an official state, our relationship? I think we feel like official, isn't it?
Always, I've always felt like this.
Biz zaten çok bağlıyız
Yeah.
Anladım.
birbirimize. Öyle bir adını başka türlü koymakla ilgili bir derdimiz yok. Saygı olsun, sevgi olsun.
Peki siz evlilik teklif eder misiniz? Kadınlar böyle çok etmez mi?
Eğer hissedersem ederim. Tabii ki ederim.
Şimdi siz diz çöküyor musunuz?
Kadın, bu işin kadın erkeği yok yani, hissetmekle ilgili.
<laughs>
O güveni veren ilişkilerde bence taraflardan birisi edebilir elbette.
Hissin geldiğini nasıl anlarsınız onu söyleyin.
Aslında he's like, they're asking, would you also offer a marriage to your partner? I said like, why not? If I feel, I would definitely.
Of course, you're the most delightful soul on the planet.
Thank you so much.
<laughs>
Çok keyifli bir insansın. Ben seninle bunu düşünürüm diye bir yere bağlı. Siz ben çevirmeyeyim, siz çevirip yazarsınız.
Beyefendi bir <laughs>
<laughs> Böyle. Çok teşekkürler.
Peki, ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Dikkat edin kendinize.
Çok keyifliydi.
Hoşça kalın.
Teşekkürler.
Size teşekkürler.
Sevgiler. Bay bay.
Sağ olun. İyi günler.
Görüşürüz.
Fıstık gibi abi.